Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlerle elimde görmüş olduğunuz bir saatte bir yumak ip ile yapabileceğiniz kolay şık çanta yapılışını paylaşıyor olacağım. Yapılışı inanılmaz kolay. Bir günde rengarenk yapabilirsiniz. Boyutu da gayet ideal oldu. Ben sizlerle ölçümü de paylaşmak istiyorum bu noktada. 22 santim genişliği ise 20 santim genişliğinde çantamızı tamamlıyoruz. Öncelikle file bir parça örüyoruz. Daha sonra sık iğne tekniğiyle birleştirip çanta şeklini oluşturuyoruz ve askılarımızı yaparak çantamıza şık bir görüntü katmış oluyoruz. Askılarımdaki halkaları tuhafiyeden temin ettim. İpimi saturdayhobi.com'dan temin ettim. Açıklama kısmına ipin linkini ekliyor olacağım. R-Nature Premium Penye ip kullandım. İpim 200 gram ağırlığında, 60 metre uzunluğunda ve 6 milim tığ ile örgümüzün başlangıcını yapıyor olacağız. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Instagram'da takip etmiyorsanız açıklama kısmına link ekliyorum. Tıklayarak takip edebilir. Orada yaptıklarınızı etiketleyerek beni paylaşabilirsiniz. Şimdi beraber yapılışına geçelim. İpimin ortasına tığımı yerleştirdim, döndürdüm. Bir tane zincir çekerek başlangıcımı yaptım. Toplamda 21 tane zincire ulaşana kadar devam ediyoruz. 21 tane zincirimizi çektikten sonra 21. zinciri parmağımla tutuyorum. 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. Tığımızı ipimi bir kez aldım. 21. zincir içerisinden tığımı geçirdim. 1, 2 seferde çekerek bir tane ikili trabzan yaptım ve buraya bir tane bakın kafes olarak boşluğumuzu yapmış olduk. Bir tane zincir, tığımızı ipimi bir kez aldım. Bir boşluk atlıyorum. Bir sonraki zincirden tığımı geçirdim. 1, 2 seferde çekerek ikili trabzan yaptım. Bir tane zincir. Tığımızı ipimi bir kez aldım. Bir boşluk atlıyorum. Diğer boşluktan tığımı geçirdim. 1, 2 seferde çekerek ikili trabzanımı yaptım. Bu şekilde sıra sonuna kadar devam edelim. Sıra sonuna kadar geldim. Sıra sonunda 2 tane zincirim kaldı. Bir tane atlıyorum ve sıra sonundaki son zincirimden tığımı geçirip bir tane ikili trabzan yapıyorum ve son kafesimizi bu şekilde yapmış olduk. Şöyle düzeltiyorum. Başlangıçtan itibaren saydığımda 2, 4, 6, 8, 10, 11 tane kafese ulaşmış olduk sıra sonunda. Burada hemen sizlerle ölçümü de paylaşmak istiyorum. Çünkü küçük bir çanta çalışıyoruz. Dilerseniz burada istediğiniz uzunluğa kadar devam edebilirsiniz. Zincir sayınızı da arttırma yaparak 19 santim ölçüsüne ulaşmış olduk.
Şimdi örgümün diğer kısmına dönüyorum. Arka tarafına döndüm. 1, 2, 3 tane zincir. Tığımızı ipimi bir kez aldım. Buradaki ikili trabzanın tepesindeki boşluktan tığımı geçiriyorum ve 1, 2 seferde çekerek bir tane ikili trabzan. Bir zincir, tığımızı ipimi bir kez aldım. Yandaki ikili trabzanın tepesine geliyorum. Bir tane ikili trabzan. Bir zincir, tığımızı ipimi bir kez aldım. Yandaki ikili trabzanın tepesine geldim. Bir tane ikili trabzan. Bir zincir, tığımızı ipimi bir kez aldım. Yandaki ikili trabzanın tepesine geliyorum. Bir tane ikili trabzan yapıyorum. Bakın boşluk kısmına değil, sadece ikili trabzanların tepesine ikili trabzan yaparak sıra sonuna kadar devam ediyorum. Bir tane zincir çektim ve sondaki kafesime kadar geldim. Tığımızı ipimi bir kez alıyorum. Burada 4 tane zincir çekerek başlangıç yapmıştık ilk başlangıç noktamızda. Bir tane zincir atlıyorum. İkinci zincirin içerisinden tığımı geçirdim ve ikili trabzan yaparak sondaki kafesimi oluşturmuş oldum. Örgümün diğer tarafına dönüyorum. 1, 2, 3 zincir. Tığımızı ipimi bir kez aldım. Hemen bakın birinci ikili trabzanın tepesinden tığımı geçirip ikili trabzan yaparak kafesimi oluşturuyorum. Bir tane zincir, tığımızı ipimi bir kez aldım. Yandaki ikili trabzanın tepesine geliyorum. Bir tane ikili trabzan yapıyorum. Bu şekilde kafesler yapmaya devam ediyoruz. Sıra sonunda zincirimin içerisine ikili trabzan yaparak sıramı tamamlıyorum. Daha sonrasında 3 tane zincir çekerek bir sıranın başlangıcını yapıyoruz. Hep bu şekilde istediğimiz boyuta ulaşana kadar parçamızı büyütüp geliyoruz. Şimdi istediğim boyuta ulaşana kadar devam ettim. Toplamda 22 sıra boyunca gittim. Bu noktada sizlerle ölçümü de paylaşmak istiyorum. 41,5 santim ölçüsünde parçamı tamamlamış oldum. Bir tane zincir çekerek de ipimizi kesiyoruz. Şimdi burada parçamızı ikiye katlıyoruz ve birleştirme işlemi yapıyor olacağız. Nasıl bir birleştirme işlemi yapıyorum? Buradan sık iğneler yaparak bir bütün halinde birleştirmeyi düşünüyorum. Hemen ipimin ortasına tığımı yerleştirdim. Döndürdüm. Bir tane zincir çekerek başlangıcımı yaptım. Hemen şöyle parçamızı eşitlememiz gerekiyor kafesleri. Çünkü kafeslerin içerisine sık iğneler yaparak birleştirme yapıyor olacağız. Hemen şöyle. Evet, buradan başlangıç yapıyorum. Hemen buradan bakın birinci boşluğumun içerisinden karşılıklı geçiriyorum ve ipimi üste çekip bir tane sık iğne. Aynı boşluğun içerisine döndüm. İki tane sık iğne. Yandaki boşluğa geçiş yaptım. 1, 2 tane sık iğne, yandaki boşluğa geçiş yapıyorum. 1, 2 tane sık iğne. Bu şekilde her boşluğa 2 tane sık iğne yaparak son kafesimize kadar devam edelim. Son boşluğuma geldiğimde 2 tane sık iğnemi yaptıktan sonra artık üst ağız kısmına dönüşümüzü yapıyor olacağız. Burada arka parçamı bırakıyorum. Sadece buradaki parçamla devam ediyorum. İlk kafese dönüşümü sağladım. Tığımı geçirdim. 1, 2 tane sık iğnemi yaptım. Yandaki kafesin içerisinden tığımı geçiriyorum boşluktan. 1, 2 tane sık iğne, yandaki boşluğa geldim. 1, 2 tane sık iğne yapıyorum. Aynı burada yapmış olduğumuz gibi 2 tane sık iğne yaparak devam ediyorum ta ki son kafesimize kadar. Son boşluğuma 2 tane sık iğnemi yaptıktan sonra arkadaki parçamla eşitleme yapıyorum. Ve birinci kafesten itibaren yatay birleştirmemize dönüyoruz. Hemen burada birinci boşluktan hem arkadan hem önden tığımı geçirdim. İpimi tek seferde çekerek sık iğnemi yapıyorum. Daha sonrasında aynı boşluğa tekrardan dönüp 2 tane sık iğnemi yapmış oldum. Devamında her boşluğa 2 tane sık iğne yaparak sıra sonuna kadar devam ediyoruz. Size bahsettiğim gibi dikme işlemini tamamladım, geldim ve bu şekilde çanta formunu oluşturmuş olduk. Şimdi buradan bir bütün halinde devam ettiğimiz için örgümüzün arka kısmında bakın bu noktamız boşlukta kaldı. O yüzden buraya da hemen sık iğneler giderek tamamlıyor olacağız. Tığımın ortasına ipimi yerleştirip bir tane zincir çekerek başlangıç yapıyorum. Ve buradaki ilk boşluğumdan tığımı geçirdim. Bir tane sık iğne, aynı boşluğa dönüp iki tane sık iğne yaptım. Her boşluğa iki tane sık iğne yaparak son kafesimize kadar devam edelim. Sıra sonuna kadar geldiğimde son boşluğuma, son kafesin içerisinde iki tane sık iğnemi yaptıktan sonra ilmeğimi bıraktım. Örgünün iç tarafından tığımı geçiriyorum. Bakın şuradaki sık iğnenin içerisinden tığımı geçiriyorum. Burada ipimi arkaya çektim. Çünkü havada boşlukta dursun istemiyorum. Diğer köşeyle de bir başlangıç yapmış olduk bu şekilde. Hemen buraya bir, iki tane zincir çekip ipimi kesiyorum. Ve çantamızı tamamlamış olduk. Hemen şuradan da ipimi geçiriyorum. Bakın birkaç kez yürütme yapınca birleştirme yapmış olduk. Gayet güzel gözüküyor. Aynısını bu tarafta da ipimi içerisinden çekerek birleştirme yapacağım. Daha sonrasında gizleyip ipimizi yok ediyoruz.
Şimdi sıra geldi askıya. Askıyı her zamanki yapmış olduğum teknikle yapıyor olacağım. Angelez modeli yapıyoruz. Aslında birçok kez çalıştık. Tığımı ipimin ortasına yerleştirdim. 1, 2 tane zincir. Tığım üzerine ipimi bir kez aldım. Birinci zincir içerisinden tığımı geçiriyorum. İpimi çektim. 3 ilmeğim var. Hepsini beraber çekerek başlangıcımı yapıyorum. Örgümü bakın bu şekilde çevirdim. Buradaki boşluktan tığımı geçiriyorum. İpimi çektim. 2 ilmek var. Beraber çekiyorum. Döndürdüm. Bakın bir alttaki şu kenarda görmüş olduğum boşluktan tığımı geçiriyorum. İpimi çektim ve tek seferde çektim. Döndürdüm. Buradaki boşluktan tığımı geçiriyorum. İpimi çektim. Tek seferde çekerek bakın hep aynı şekilde istediğiniz askı boyutuna ulaşana kadar devam ediyoruz. Uzun askı olarak başlamıştım ama sonradan bu şekilde daha şık bir görüntü elde edebilmek için küçük askılar yaptım. İpimin tamamını kullandım. Benimle birebir aynı ölçülerde çalışacaksanız bir yumak yeterli olacak. Burada fikir olması açısından askımın ölçüsünü de paylaşmak istiyorum sizlerle. 21 santim ölçüsünde küçük bir askı yaptım. Ucuna da bu şekilde halkalar ilave ettim. Şimdi buraya sabitliyor olacağız beraber. Çok şık bir görüntü elde ediyoruz bu şekilde. Hemen bakın ikinci boşluktan, ikinci kafesin içerisinden halkamın ucunu geçirdim ve bakın buradaki kafesin içerisinden çıktım. Arada bir tane kafes atlamış olduk. Aynı şekilde diğer tarafta da yapalım. Şimdi burada da şöyle açıyorum iyice. İkinci boşluktan askımızı geçiriyoruz ve görüntüye bakar mısınız? Gayet şık, güzel bir görüntü elde etmiş olduk. Bu arada çantamın ölçüsünü sizlerle paylaşmak istiyorum. Çok küçük bir çanta değil, orta boyutlarda oldu. Yani küçüğün bir tık büyüğü çalışmış olduk. 22 santim bu şekilde ölçtüğümde de 20 santim genişliğinde çantamızı yapmış olduk. Bence çok güzel oldu. Astarlama yapmayı düşünmüyorum. Bu şekilde kullanıma uygun. Dilerseniz küçük bir kese yerleştirerek de farklı bir hava katabilirsiniz. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.